Yine ülkemiz yöneticilerine de seslenmek istiyorum. Allah'tan korkun. Seçim meydanlarında yıllarca Rabia yaparak gezdiniz. Seçim meydanlarında sizden olmayanları Sisi taraftarı olarak ilan ettiniz. Daha geçtiğimiz hafta o zalim Sisi'yle kol kola girdiniz. O zalim Sisi'yle normalleştiniz. Bunca çelişkinize rağmen, bunca yanlışınıza rağmen belki yine buradaki normalleşme o Mısır'daki ihvan mensubu kardeşlerimizin hayrına olabilir diye size yine sesimizi çıkarmadık. Yine hüsnü niyetle baktık. Şimdi bu idam kararları neyin nesi? Bu normalleşme neyin nesi? Kiminle kol kola girseniz İslam ümmetinin başına zalim kesiliyor. Irak'ta, Irak'ta Amerika'nın safında yer aldınız. Libya'da NATO'nun ne işi var dediniz. NATO'nun safında yer aldınız. İsrail yıllardır Filistin'deki mazlum kardeşlerimizi katlediyor. İlk kıblemiz, harimi ismetimiz Mescid-i Aksa'mıza kirli postallarıyla giriyor. Mavi Marmara'da on vatandaşımızı katletti. Hiç utanmadan İsrail'le normalleştiniz. Hiç utanmadan iki yıl evvel o gasıp işgalci Yahudi varlığının Cumhurbaşkanı olan Herzog'u ülkemizde karşıladınız. O lanetli bayrağı göndere çektiniz. Bugün hala hiç utanmadan İsrail'le ticarete devam ediyorsunuz ve bu idam kararları karşısında sesinizi çıkartmıyorsunuz. Yazıklar olsun size.